Kısaca mukozal tarafta üst solunum yollarında neler oluyor diye bakarsak, üst solunum yolunda bir bağışıklık hikayesi. Bir bağışıklık hikayesi. Right. Şimdi ne var burada? Öncelikle mesela hücrelerden ilk aklımıza gelebilecek olan epitelyal hücreler tabii ki var da silyalı hücreler var, değil mi? Mesela burada şöyle şöyle sıra sıra dizilmiş hücreler var aslında. Değil mi? Bunlar ne? Epitelyal hücreler. Bunlar tabii ki mukusu hareket ettirecekler ve mikropların, partiküllerin temizlenmesini sağlayacaklar ve tabii ki aynı zamanda da bir fiziksel bariyer oluşturacaklar aslında. Tabii ki burada farklı farklı hücreler var. Yani biraz daha morfolojik olarak da şöyle de hücre bir olabilir, değil mi burada mesela? Bu da goblet hücresi olabilir mesela, değil mi? Goblet hücresi olabilir. Bunlar da mukusu üretecekler ve bir şekilde mikropları aslında bir tuzağa düşürecekler orada ve o solunum yolunun nemli kalmasını ve aslında bu şekilde bu mukus sayesinde de korunmasını sağlayacaklar aynı zamanda. Tabii ki bu yine böyle şöyle epitelyal hücreler koyduk. Mesela başka bir hücre ne olabilir burada? Club hücreleri olabilir. Bunlar biraz daha şöyle şöyle hücreler olabilir. Bunlar da antimikrobiyal peptitler salgılayacaklar, değil mi? Bunlar da club hücreleri. Ve bunlar da antimikrobiyal peptitler ve yüzey aktif proteinlerini, sürfaktanları salgılayacaklar. İnflamasyonu düzenliyor olacaklar tabii ki, değil mi? Ve bunun yanı sıra tabii ki yine bazal hücreler olabilir burada, değil mi? Şöyle biraz daha şurada gösterirsek mesela bunları, değil mi? Şöyle şuradaki arkadaş da bazal hücre olur, değil mi? Bazal hücreler. Bu bazal hücreler de aslında epitelyal hücrelerin yenilenmesi sırasında, hasarlı dokuların onarımı sırasında katkı sağlayacaklar bu epitelyal hücreye. Ve bir şekilde tabii ki bu hücreler sayesinde bu homeostaz sağlanmış olacak. Tabii ki bu epitelyal bariyer kısmı biraz daha. Ama bunun haricinde aşağı indiğimizde, bunun altına indiğimizde de burada ne var? Lamina propria var, değil mi? Lamina propria var, değil mi? Burada da tabii ki immün hücreleri görmeye başlayacağız artık, değil mi? Mesela burada ne var? Dendritik hücreler var, değil mi? Şöyle, şöyle bir dendritik hücre olabilir burada. Şöyle DC yazıyorum. Bunun haricinde tabii ki ne olabilir? Burada bir nötrofil olabilir örneğin, değil mi? Şöyle, Bu da nötrofil olsun. Ya da ne bileyim burada NK hücreleri olabilir mesela. NK hücreleri olabilir, değil mi? Ve bunlar da hem hızlı yanıtta, örneğin nötrofiller buradaki yanıtın çabucak gerçekleşmiş olmasında ya da bu NK hücreleri mesela orada virüsle enfekte olmuşsa eğer bu bariyerler bir şekilde orada bir virüs atağı varsa eğer bunlar biraz daha bu hücreleri yok etmek amacıyla sitotoksik etkilerini gösterecekler aslında burada. Yani örneğin bir alerjik yanıtın önlenmesinde ya da bir toleransın oluşturulmasında bu hücrelerin dengeli davranışı aslında bir şekilde orada bu homeostazın oluşmasını sağlayacak. Ama tabii ki bu durum bir enfeksiyon durumunda değişebilir. Yani örneğin bir virüs mesela bağlandığında burada silyalı hücrelere, mesela burada bir tane şöyle bir virüs çizelim buraya. Şurada virüs olsun mesela. Bu silyalı hücrelere bağlandıktan sonra tabii ki bu virüs buradan içeriye girebilir, değil mi? Epitelyal hücrelerden içeriye doğru girebilir. Ve enfekte hücreler tabii ki burada o sırada kemokinler, sitokinler salgılamaya başlayacaklar ve artık biraz daha bağışıklık sisteminin uyarıldığını görmeye başlayacağız. Çünkü burada tabii ki bu virüs bazı epitelyal hücreleri de öldürmeye başlayacak yani. Ve bu da bir şekilde bu tabakalardan geçip alt tabakaların açığa çıkmasını sağlayacak aslında. Ne olabilir? Tabii ki makrofajlar gelebilir mesela buraya, değil mi? İnterferon gamma ile aktive olmuş makrofajlar mesela şuraya bir tane de makrofaj çizelim. Biraz daha büyükçene. Bu da mesela makrofaj olsun ve buradaki enfekte olan hücreleri öldürmeye başlayacak ve IL-6 salgılamaya başlayacak aslında burada, değil mi? IL-6 ve daha sonra enflamasyonu başlatacak aslında ve o ölü hücrelerin temizlenmesini, dokunun temizlenmesine başlayacak. Tabii ki bir taraftan da bu şey geldikten sonra, virüs geldikten sonra tabii ki bu dendritik hücreler tarafından da artık şeye başlayacak, antijen sunumuna başlayacak. Çünkü dendritik hücreler antijeni yakalayacak ve daha sonrasında lenf düğümlerine taşıyacaklar buradan daha sonrasında. Ve burada T hücrelerini aktive edecekler aslında, değil mi? Şimdi burada T hücrelerini aktive ederken bunlar T hücrelerini aktive edecekler ve yanıtın buradaki bir virüs mü ya da buradaki bir alerjen mi bu üst solunum yolundaki, bunun durumuna göre tabii ki yanıtın şekli de değişiyor olacak. Yani dendritik hücrelerin sunuşundan sonra, değil mi? Mesela burada örneğin ne olabilir? TH1 yönüne gidebilir yanıt, değil mi? Bir TH1 yanıtı oluşturulabilir ya da TH2 yönüne gidebilir, değil mi?
TH2. Tabii ki bunlar ne aracılığıylaydı? Çeşitli sitokinler aracılığıylaydı, değil mi? Burada mesela TH2 yanıtında IL-4, IL-2'yu görürken mesela IL-12'i TH1 yanıtında görüyor olacağız, değil mi? Ve tabii ki bu hücreler de aslında birbirlerini baskılama özelliklerine de sahipler, değil mi? Yani TH2 fenotipi biraz daha IL-10 ile TH1'ı baskılayabilir. Keza yine TH1 fenotipi de TH2'yu interferon gamma aracılığıyla, şöyle yazacak olursak IL-10 ve interferon gamma aracılığıyla bunun yanıtlarını bastırabilir, birbirlerinin yanıtlarını bastırabilirler. Bu tabii ki duruma göre, yani bu biraz daha alerjik durumda, bu biraz daha viral bir patojenle mesela karşımıza çıkacak olan bir durum olacak, değil mi? Ve bir şekilde daha sonrasında tabii ki buradan da artık germinal center'a gitmeleri gerekiyor, değil mi? Eğer mesela B hücreleri uyarılması gerekiyorsa, çünkü bunların IgA, IgG ya da IgE üretmeleri gerekiyorsa bir class switching'e gitmeleri gerekiyor, değil mi? Tabii ki bunun içinde burada ne var? Kapilleri var, değil mi aslında? Şurada kapilleri var, değil mi? Bu kapilleride ne var? Endotelyal hücrelerimiz var. Şöyle sıralanmış çizersem. Burada da yine şöyle. Bunlar da endotelyal hücrelerim. Ve tabii ki burada içeride ne var mesela? Eritrositler var, değil mi mesela? Eritrositler. Germinal Center'a gidilecek ve orada benim B hücreleri tarafından yanıtımın oluşturulması gerekiyor. Yani plazma hücreleri ne yapacak orada? Nötralizasyonu sağlayacak olan antikorları üretecekler ve biraz daha o virüsün yayılımını kontrol altına alacak aslında.